Merhaba sevgili arkadaşlar. Size şimdi Mars'ın dört aylık hatta beş aylık bir süreci var, ondan bahsedeceğim. Niye bu kadar önemli görüyoruz? Çünkü bir retroya girecek Yengeç burcunda, tekrar Aslan burcuna gelecek ve orada da bir retrosu var. Yani retro hareketleri önemsediğimiz için ve Mars bizim enerji ve efor gezegenimiz olduğu için onun tabii ki dört beş aylık süreci hem dünya için hem Türkiye için hem kişisel hayatlarımız için çok önemli. Şimdi ama yalnız öncesinde biraz şöyle bir Mars'ı kurtarmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle bir algı var. E, hatta sağ olsun benim bir e, takipçim e, yazdı ve <clears throat> o benim bu konuda biraz daha ha daha demek ki burada açıklayıcı olmamız gerekiyor diye de bir uyarı gibi oldu. O yüzden sizlerin yorumları, soruları, uyarıları çok önemli oluyor bizler için. Şimdi Mars benim birinci evim Aslan, işte oraya geliyor, acaba kötü bir şeyler mi olacak gibi bir algı da yaratabiliyor. Çünkü şimdi biz şöyle diyoruz ya, Mars ve Plüton e, kötücül gezegen gibi. Hani ben hiç gezegenlere kötücül demiyorum ama hani birçok yerde öyle, bir de zorlukları gösteren, biraz mücadele alanlarını gösteren iki gezegen olunca, Satürn'ü de buna katarsak sorumluluklarımız, biraz orada sanki biz de dikkat etmediğimizde dilimiz şöyle anlaşılıyor olabilir. Mars her zaman sanki böyle kötü, zararlı şeyler getirecek gibi. Şimdi önce biraz burayı düzeltelim arkadaşlar. Bizim nasıl güneşimiz, bilinçli seçimlerimiz, işte ay duygularımız, Merkür kendimizi nasıl ifade ettiğimiz filansa, Mars'ta eğer enerjimiz, kendimizi nasıl enerjimizi kullandığımız, yaşam enerjimiz, harekete nasıl geçiyoruz, bir şeylerle nasıl mücadele ediyoruz, eğer Mars olmasa biz harekete geçemeyiz. O yüzden hani Mars'a kötücül demek, Mars bize hiçbir zaman kötü olsun diye bir şeyleri getirmez. Yani hareket etmek istiyorsak hepimizin bir Mars'ı olmak zorunda. Ha ne diyoruz? İşte bu gezegenler bazen, bazen rahat ettikleri burçlar içerisinde oluyorlar. Kendilerini daha iyi ifade ediyorlar. Bazen biraz daha içsel kalabiliyor. Biraz daha rahat edip etmedikleri gezegenlere, burçlara göre ayırt ediyoruz biz şimdi bunları arkadaşlar. Orada da şöyle bir karışıklık oluyor. Hani zararda ya da düşüşte dediğimizde ki bu kelimeleri ben kullanmamaya dikkat ediyorum. Çünkü bizim için başka bir anlam ifade etse de e, sizler bunu zarar deyince e, hayattaki karşılığı neyse öyle algılıyorsunuz. Tamam, biraz daha iyi çalıştıkları alanlar var ama bir gezegen neredeyse kendini o konularda öyle ifade edecek demektir. Aldığı açılardan tutun, sizin yeteneklerinize, potansiyelinize göre bu şekillenecektir. Yani bir Merkür'e biz balıkta, düşüşte falan dediğimizde, hatta zararda diyoruz Başak'ın karşısında olduğu için, onu şöyle algılamakta fayda var. Tamam, Merkür değil, işte düşünce yapısı falan kendimizi ifade etmek. Biraz ifade etmekte e, Kendini yani sözsel ifade etmekte zorlansa bile çok güzel duygusal şiirler yazan birileri çıkabilir balık burcundan, Merkür'ü balık burcunda olanların. O yüzden gezegenlere böyle zararda tukaka muamelesi yapmak bizim astrolojiden faydalanmamızı engeller arkadaşlar. Mars da öyle. Şimdi Mars'a yengece geçti. Ayın beş Eylül'de Mars Yengeç burcuna geçti. Niye biz orada su grubunda Mars biraz düşüşte dedik, işte kendini iyi ifade edemiyor filan. Aslında şöyle biraz içsel çalıştığı için, aslında duygusal savaşçı gibi. Mars oraya geçtiğinde daha böyle savunmaya dönük, daha içe dönük, daha böyle aileci, olanı korumak, hani daha muhafaza etme şeklinde çalışır. E ama Mars hareketi sevdiği için, eforu sevdiği için de su grubunda biraz böyle hareket etmekte zorlanabiliriz. Bunları yerine getirmek konusunda da biraz daha çaba göstermemiz gerekiyor diye deriz. Şimdi bu kişisel hayatlarımız için kesinlikle böyle. Hani genelde dünya genelinde toplum, toplumsal olaylarda tabii ki bu gezegenler bize bir şeyler söylüyor, bir şeylerin ters gidebileceğini, özellikle aldığı karşıt ve kare açılarda bir şeylerde daha agresyonun yükselebileceğini, işte dönüşümün, değişimin de böyle geldiğini unutmayalım. Yani biz nasıl hayatlarımızda bir şeyler zorlandıkça, acı çektikçe dönüşürüz. E, dünya da böyle aslında. Bir şeylerin dönüşmesi gerekiyor. Bazen sert etkiler alınması gerekiyor ki biz o dönüşümü yaşayalım. Yani aslında biraz dualiteden de gelen bir şey arkadaşlar. Hani iyi kötünün, kötü iyinin içindedir deriz her zaman. O yüzden Mars'ınızı, şimdi ben söylerken Mars'ınızı olduğu burcun etkilerini burç karakterinde enerjinizi ve eforunuzu ve mücadelenizi ona göre vereceksiniz demektir. Yani biraz daha su grubundaysa daha içsel, daha içe dönük, daha aileci, daha muhafaza eden, koruyan tarafta dururken daha hani kavgaya kapalı. Ama Mars işte Koç'ta, Akrep'te daha kavgacı, daha şimdi kavgacı deyince de yanlış anlaşılmasın, hani daha kolay e, harekete geçen, e, işte bir kavga varsa hemen önden atlayan ki şimdi rahat da ediyor olmasına rağmen orada da bazen hızlı hareket etmek bazı zararlar getirebiliyor. O yüzden e, gezegenlerin e, e, Mars zarardadır, Plüton zarardadır yerine bizim haritamızdaki açıları ve aslında genel olarak hangi açılarla o duruma, durum içinde olduklarını anlamakta fayda var. Hani o yüzden hep diyoruz arkadaşlar, burçlardansa, hani yükselen burçlar, güneş burçlarına göre dinlemektense bizim verdiğimiz bu aylık, haftalık ya da işte böyle gezegen bilgilerini e, genel etkilerini dinlemekte fayda var. Çünkü biz aslında tamam kendi haritamız bir etki alıyor, o ayrı. Bir de genel yaşananlardan, toplumun içinde olduğu, geçtiğimiz süreçler, dünyanın genelinde yaşanan şeyler, ekonomiden tutun krizler, savaşlar, doğa olayları, bunlardan etki alıyoruz. O yüzden aslında baktığımızda genel etkilerin bizi de çok ilgilendirdiğini bilmekte fayda var. Ha nasıl bakarız? Mars şu süreçlerden geçecek. Benim haritamdaki Mars da şu durumda şu etkileri alıyorsa demek ki ben de orayı öyle yönetmem gerekiyor gibi bir sonuç çıkarabiliriz. Kendi haritanızdaki Mars'ın Yerleşimi, işte hangi burç içinde olduğu sizin eforunuzu, mücadelenizi nasıl verdiğinizi, nerede e, verdiğinizi ki evlerde bize dünyadaki konularımızı gösterir. E, oralarda biraz demek ki daha aktifsiniz, daha oralarda harekete geçiyorsunuz. Konularınız, mücadele verdiğiniz, efor koyduğunuz konular ya da harekete geçiren konular sizin için o konular diyebiliriz. Evet, şimdi Yengeç'te, beşinde Yengeç, e, e, pardon Mars Yengeç burcuna geçince aslında bizi çok fazla ilgilendirdi. Çünkü Türkiye'nin de birinci evi Yengeç olduğu için Mars Yengeç'te ne diyoruz? İşte korumacı, biraz daha böyle e, savunmaya geçen, içsel e, ama biraz öfkesini de nasıl dile getireceğini bilmemekle birlikte böyle öfke patlamalarına sebebiyet verebilecek hallere sokabilir bizi. Tabii açılar önemli. Şimdi Türkiye'nin güneşine, işte oradaki Venüs'üne falan, çünkü akrep güneşi üçgen yapıyor. Hani burada demek ki hem savunmada hem kendimizi e, biraz korumada, kollamada e, daha etkisini iyi gösterecek de demektir. Böyle de algılayabiliriz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu e, Ekim ayı boyunca hani Türkiye'nin Mars'ı terazide e, ve yedi derecede Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü e, şeyde Koç ve terazi hattında olduğu için de oradan güney tarafında tetikleniyor bizim Mars'ımız. E, ve işte Ekim ayı içerisinde de yaşadıklarımıza baktığımızda özellikle hani halk tarafında, çünkü dördüncü evimizde bizim Mars muhalefeti gösterir, biraz halkı gösterir filan. Oralarda yaşadığımız sıkıntılardan kendini de gösteriyor Mars'ımızın ne durumda olduğu. Yani Mars terazide biraz böyle kararsızlık enerjisi çok yüksektir. Ee, yani kötü demeyeyim ama hak, hukuk, adalet konusunda da e, savaşçıdır diyelim. Umarım biz de o savaşı e, başarıyla geçeceğiz. Özellikle bu Mars süreci ve önümüzdeki iki bin yirmi beş yılında Kuzey-Güney ay düğümlerinin bizim Türkiye'nin Kuzey-Güney ay düğümü üzerine gelmesiyle birlikte ki sekiz dokuz derecede e, Kuzey ay düğümü Başak'ta, Güney ay düğümü Balık'ta, önümüzdeki sene Türkiye'nin çok kadersel e, kırılmalara, kadersel, kadersel durumlara doğru gittiğini göreceğiz ki bugünden aslında emareleri var. Bugünden emarelerin olmasının sebebi yine Mars arkadaşlar. Şimdi Mars buraya geçince önce bir böyle e, şeyde beş Eylül civarı falan geçti. Hemen Mart ayında, iki bin yirmi dördün Mart ayında bir yirmi beş Mart'ta beş derece balık şeyde e, terazide bir ay tutulması olmuştu arkadaşlar. Şimdi Bensen hattında başlattığı konular her neyse, konunuz her neyse o Mart civarında şu anda Mars buraya geldiğinde burayı bir tetikledi yengeçten. E, tetiklendiğinde zaten tutulmalar o zaman olmayan bir şeylerin şimdi halledilmesi gerektiğini önümüze getirir. Demek ki o zaman sizin ilişkilerle ilgili ya da böyle diplomasi, hukuksal konularla ilgili bir gündeminiz varsa onu biraz önünüze taşımış olabilir Eylül'ün başı, başlarında. on sekiz Eylül'de de balıkta bir tutulma oldu.
O da aslında tutulma kendisi şeyi işaret etti. Bizim önümüzdeki sene başımıza gelebilecek olaylarla ilgili bazı ön gösterim gibi düşünebilirsiniz on sekiz Eylül'deki balıktaki tutulmayı. O yirmi beş derecedeydi ama tam o esnada e, Kadvega'da Mars'ımız yedi dereceden e, kare yaptı arkadaşlar. Yani tam e, bizim önümüzdeki dönem e, Kad e, ve balık başak hattında gelecek meseleleri biraz önümüze sergilerken balık tutulmasında, ay tutulmasında tam o esnada e, Yengeç'teki Mars bizim Türkiye'nin Mars'ına kare yapıyordu. O yüzden o gündemler demek ki bizim bu Mars'ın şey döneminde, Yengeç'in retro dönemine girdiğinde, yani altı Ocak'tan sonra tekrar gündemimize gelip biraz masaya önümüze koymak durumunda kalacağız demektir. Şimdi gelelim, şimdi bu Mars'ın yengeç süreci sonra da dört Kasım'da Mars Aslan'a geçiyor. Geçti, geçecek. Evet, ben bugün çekiyorum şu anda daha ayın ikisi. Şimdi Mars Aslan'a geçtiğinde dört Kasım'da arkadaşlar biraz daha hareket kazanacağız. Nereyi tetikleyecek? dört Kasım'da geçtiğinde altı yedi derecelere kadar ilerleyip orada altı Aralık'tan sonra hem durağanlaşacak, sonra yedi Aralık'ta da beş altı Aralık'ta durağan olacak, yedi Aralık'ta Mars Aslan Burcu'nda retrosunu yapacak. Şimdi tam bu açılardan geçerken de kuzey-güney ay düğümlerine üçgen yaparak, şey sekstil ve üçgen yani uyumlu derecelerde ilerleyerek bazı kare, kare, kadersel harekete geçmeleri tetikleyecek. Bu kişisel hayatlarımız içinde, e, dünya genelinde ve Türkiye içinde. Türkiye'nin ikinci evine geçtiği için de biraz böyle Türkiye'nin kendi değeri, maddi değerler, işte piyasalarla ilgili konular, halkın ne durumda olduğu gibi konular tetikleneceği için onlarla ilgili harekete geçilecek. Belki biraz aslında halkın da hareketleneceği, özellikle tam bu şeye geçmeden yirmi dokuz dereceden bir Mars Plüton karşıtlığıyla geçeceğiz. Tam karşıtlık yapacak, ondan sonra Mars Aslan Burcu'na geçecek. Retro hareketinden döndükten sonra da burayı bir daha tetikleyecek arkadaşlar. Bu da tam böyle Ocak dönemlerine geliyor. Yani ocağın altısı, ocağın birinci haftası, ikinci haftası gibi. Şimdi bu tetiklemeler bize şunu gösteriyor. Bugünkü gündemlerimiz ki görüyorsunuz Türkiye'nin gündemini ve sizlerin kişisel hayatlarındaki gündemleri neyse altı Ocak haftası tekrar buralar tetiklenecek. Bu ne demek tetiklenmek? Mars tetiklemesi bize şunu getirir. O zaman gündem olan konuların eğer o zaman harekete geçmediysek, adım atmadıysak ya da halledemediysek onları yeniden gözden geçirip yeniden harekete geçmek için bizi Zorlar diyeyim. Çünkü Mars hareket enerjisidir. E, zorlamazsan hayat enerjisi o katılığı kabul etmeyeceği için yani yıkarak dönüştürür gibi bir etkidir. Hatta Plüton'dan aldığı karşıtlık. O yüzden zorlanırız. Eğer ayak diriyorsak bazı konularda zorlanma o yüzden gelir. Ama hissederek dönüşmesi, değişmesi gereken konuları ki şu anda Mars yengeç sürecini e, yaşarken Türkiye'nin güneşini de üçgen yaptığı için e, hatta akrepte üçgen, yani bir genel haritada Mars ve Güneş üçgeni varsa doğru bilinçli seçimleri daha sezgilerimizle karar verip bunun için artık harekete geçebilme şansı veriyor arkadaşlar. Aslında bu e, Güneş'in akrep e, seyrini biz böyle değerlendirebiliriz hayatlarımız için. yedi Aralık'ta retrosunu başlatacak. Daha sonra da iki Ocak'a kadar burada devam edecek. Pardon, iki Ocak'ta karşıtlığı tekrar olacak demişim zaten. altı Ocak'ta da Yengeç'te retrosuna devam edecek. Şimdi altı Ocak'ta Yengeç'te retrosuna geldiğinde de bu sefer Yengeç süreçlerinde, yani Ekim sonu yaşadığımız konularla ilgili, hatta Ekim'in tamamını içine alacak şekilde e, Türkiye'nin konuları da gündemleri de yeniden yeniden aynı şeylerin üzerinden geçeceğiz. E, savaşla ilgili olsun, e, kendini savunma, koruma yöntemleri, komşularla ilişkileri, muhalefetin durumu, Türkiye'nin nereye doğru evrileceği konuları gerçekten Ocak ayında e, yeniden gündemimize gelecek ve bu sefer retro sürecinde olduğu için hani böyle biraz daha içsel, biraz daha bunu fark etmek üzere çalıştırırsak bu enerjiyi daha o konularda karar vermemizi kolaylaştıracak. Ne zaman? Düz seyrine başladığında, ki bu yirmi dört Şubat'a kadar devam edecek, düz seyrinde tekrar tekrar on beş Nisan'a kadar. Demek ki biz bugün özellikle Eylül-Ekim ayı içerisinde yaşadığımız konuların tekrar tekrar gündemimize gelmesi, tekrar bunların üstünden geçmek, tekrar agresifleşen konuların tekrar tansiyonun yükselmesi, tekrar Mars'la Plüton karşı açıya geleceği için toplumsal konularla bizim kendi konularımız arasında kalma, bunlarla ilgili bir karar verme, hangi evlerimize düşüyorsa, genel olarak Türkiye'nin komşular, çünkü bir yedi aksında oluyor bu uzun süresi Mars'ın retrosu, e, Yengeç birinci evimiz, Oğlak yedinci evimiz. Komşular, sınırlar, oradaki hareketler, savunma sistemlerimiz, savunmayı nasıl yapacağımız. E, dedim ya, o dönem tetik almıştı Mars'ımız. E, biraz savaşa e, içine dahil olacak mıyız, olmayacak mıyız? Bunların konuşulması tam bu esnada iki bin yirmi beşte zaten e, kuzey-güney e, noktaları Başak, Başak Balık aksına geçmiş olacak. Türkiye'nin de aksları burada. O yüzden iki bin yirmi beş yılının Ocak, Şubat, Mart ayları Türkiye için çok önemli arkadaşlar. Özellikle on dört Mart'ta iki bin yirmi beşte balıkta bir tutulma olacak. İyi bir tutulma aslında ama böyle tam meclisin, Uranüs'ün birinci eve geldiği, boğa bizim meclisimi gösterir, e, meclisimizi gösterir zamanlar ve orada e, ay karşıtlığı var, yani Başak'ta.
Ee, biraz halkın zorda olacağı, belki mecliste bazı kararların çıkacağı, Uranüs orada çünkü beklenmedik bazı kararlar verilebilir. Yani o, o, o günler yaklaşınca tekrar onun üstünde, o haritanın üstünde tekrar çalışıp onları da paylaşırız. on sekiz Haziran'da, on beş Haziran'dan sonra tekrar Aslan seyrine başlayacak on sekiz Nisan'da. Aslan seyrine başladığında da Nisan'da tam da böyle ne diyoruz? dört Kasım'da Aslan Burcu'na geçecek ve Aralık'a kadar Kasım gündemimiz neyse Nisan'da bunlar tekrar bizim harekete geçmemiz gerektirecek konuları önümüze getirebilir. Evet arkadaşlar, şimdi ben Mars'ı anlatırken hani böyle şeyi de biraz e, amaç edindim. Yani korku salmak değil de Mars bizim harekete geçme ve enerji gücümüzse e, haritamızda ben geçen haftanın videosunda Mars'ın e, evlere geçme, yükselen burçlara göre hangi evlerden hangi konularımızın tetikleneceği, hangi konularda harekete geçebileceğimizi anlattım. Onu bu videonun sonuna koyacağım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Videonun sonuna koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Mars haritamızın hangi evindeyse o konularla ilgili tabii ki bizim Mars'ımızın hangi açıları aldığı da önemli olacak ama genel anlamda demek ki Mars biraz zora girdiğinde gökyüzünde transitler bizi etkiler. Nereden alıyoruz? Biz onları da söylüyoruz. Mars sizi şu evinizden etkileyecek diyoruz. O konularda yengeç gibi davranacağım demektir. Yani biraz daha içsel, biraz daha korumaya dönük, birazcık daha savunmacı, birazcık daha orada öfke biriktirebilirim. Buna dikkat edeyim. Aslan geldiğinde, Aslan hangi evimdeyse o evde demek daha harekete geçmeye odaklı, ateş grubunda olduğu için ve kuzey ay düğümünden destek alacağı için de daha harekete geçebilecek, daha kendimi ifade edebilecek, ne yapmak istiyorsam da harekete geçtiğimde fayda sağlayacak bir açı demektir. Ama şunu da söyleyeyim, iki bin yirmi beş Ocağı'ndan sonra Mars bu sefer Kuzey Güney Ay düğüm Başak Balık hattıyla uyumlu açıda olacağı için demek ki o zaman da biz içsel, savunmacı, işte sevdiklerimizle, ailemizle bir arada olmak, korumaya dönük, kendimizi maddi olarak, güvenlik olarak korumaya dönük yapacağımız hamleler doğru akabilir demektir. Özellikle retroya girdiği süreçte de altı Ocak'tan sonra tam bu esnada Güney Kuzey Ay düğümleri de Balık Başak hattına geçecek. Demek Türkiye'de olabilecek konularla ilgili ben kendimi güvenceye almakla ilgileneceğim. Konularım bunlar olacak. Biraz duygusal konuda savunmacı hale geçeceğim, içime döneceğim. Biraz daha korunaklı yerler isteyeceğim. Aile bireyleriyle olmak isteyeceğim. Sevdiklerimle bir arada olmak isteyeceğim. Şimdi buradan zarar üretmek yanlış olur arkadaşlar ama genel anlamda biraz içsel ve biraz Daha hani rahat kendini ifade edemeyince sıkıntılı durumlara sebebiyet veriyor diye dünya genelinde bazı konularda zorlanma yaratacağını söylüyoruz. Mars özellikle aldığı Plüton'dan, Satürn'den uyumsuz açılarda. Ama uyumlu açılarda da bu konularda daha olumlu hamlelerin gelebileceğini de unutmayalım. Yani Mars dört ay boyunca kötücül çalışmayacak arkadaşlar. Bazı zorlanmalar getireceğini söylemeye çalışıyoruz. Ama bunu daha uygun, daha e, işimize yarar şekilde söylersek bizler de astrolojiden o zaman gerçekten fayda görür hale geliyoruz. E, evet, o yüzden hani çok uzatmadan Mars'la ilgili çok şey söyleniyor, çok şey söylüyoruz. Haftalık videolarda zaten hafta içerisindeki Mars'ın hareketlerini diğer gezegenlerin olduğu gibi söylüyoruz. Bunları dinlerken genel anlamda ben Mars'la ilgili bir bilgi vermek ve sizlerin de e, korkuya doğru sürüklenmemenizi, sürüklenmenizi engellemek istedim işin açıkçası. Çünkü gerçekten biraz hani dünya geneli olarak baktığımızda dünya zorlu bir süreçten geçiyor. Bu kişisel hayatlarımıza dünyanın yani genel anlamda sıkıntı nerelerdeyse bunların ne kadar yansıyabileceğini e, tahayyül edin ve kendi hayatlarınızda nerede e, dönüştürmeniz, nerede biraz daha korumacı, kendimizi korumamız gerektiği konularında bilgi veriyoruz aslında. Astrolojide öyle bakarsanız emin olun çok daha fayda göreceksiniz arkadaşlar. Hani bırakın biraz böyle e, o Mars şöyle geldi, şöyle olacak, işte e, kavga olacak, şu olacak. Şimdi bazen hani kavga bile faydalıdır da faydalıdır ya hayatımızda. E, Mars'ın gelip sizi tetiklediği bir yerde bitmesi gereken bir şeyi bitirmenizi istiyordur. E, buna kim kötü diyebilir, öyle değil mi? <laughs> O yüzden e, biz astrolojideki gezegenleri kötücül diye adlandırmakla ya da işte iyicil, aman e, o geldi senin için her şey çok güzel akacak, böyle bir şey yok. Biz o enerjileri nasıl kullanıyorsak e, öyle akıyor hayatta. Sadece biz ne yapıyoruz? Biraz e, önümüzü görebilmek için, yani şu enerjiler var. Özellikle de genel anlamda e, yorumları dinlerseniz hep gerçekten daha çok fayda alırsınız. Şu enerjiler var gökyüzünde. Bunlardan da siz böyle yararlanabilirsiniz. Şurada şöyle zorlu bir akış var. Orada şuralara dikkat etmekte fayda var dediğimizde ya da şöyle bir işiniz varsa şurada harekete geçmeniz sizin faydanıza olur gibi etkiler vermeye çalışıyoruz. Astrolojiye de böyle bakmanızı, gerçekten ben de hayatımda astrolojiyi böyle kullanıyorum ve faydasını görüyorum. Çok da yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Korkuya kapılmanın hiçbir anlamı yok. Evet, zorlu bir süreçten geçiyoruz ama bu zorluklar sonrasında iyi şeylere evrilmeyi getirir. Unutmayalım arkadaşlar. Ne zaman hayatlarımız içinde de ne zaman biraz böyle zorlandığımız bir yerden geçtiysek sonu hep evet ya bunları ben de bunun için yaşamışım duygusuyla çıktığımız anlar çoktur. Tabii ki başka zorluklar, gerçek zorluklar, Olmuyor mu? Oluyor. Yani hani ben de burada size şöyle bir tablo çizmek istemiyorum. Hiçbir sıkıntı yoktur. Her şey işte bizim algımızla. Evet de o sıkıntılara nasıl cevap verdiğimiz de biraz bizim seçimlerimizle ilgili olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, Mars dönemini böyle biraz anlatmaya çalıştım. Tabii ki yine haftalık videolarla bunların ya da işte tutulmalar olacak, ay, yeni aylar, dolunaylar olacak. Bunlarla da beraber yine Mars seyrinden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik yine bu kadar. Ee, yükselen burçlara getirdiği etkileri bu hafta, geçen haftanın videosuna koymuştum. Onu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan da lütfen yükselen burçlarınıza ve hangi evinizden Mars sizi e, harekete geçirecek bunları dinleyebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eh, şunu da söyleyeyim tekrar, lütfen eh, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yapmayı yapın çünkü gerçekten onlardan ben feyz alıyorum ve bazı konularda uyarı yapılınca evet ya bu konuya birazcık daha dikkat kesilelim gibi kararlar alıyorum. Bunun için de size teşekkür ederim ve devamını isterim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.